Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda da size Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Yunanistan basınına verdiği mülakat ve ona gelen tepkiler üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle ben de bunu Sözcü gazetesinden gördüm. Böyle bir mülakat verdiğini tırnak içerisinde kullanıyorum. Buna gelen tepkiler, özellikle İbrahim Öztürk Hoca'nın verdiği tepkileri hepsiniz okumuşsunuzdur. Yani bu tarz şeylere hemen tepki verme eğilimi biraz doğal. Çünkü daha önce böyle buna benzer bir kontekste Mısır mülakatı oldu. Sanki böyle Erdoğan'ın işte Türkiye'nin o dönem konjonktürel rakibi kimse, düşmanı kimse onlarla işbirliği, onlarla ilişki kurma çabası gibi gözüküyor. Veya bir manada İbrahim Hoca'nın dediği gibi diyelim ki sanki <clears throat> Erdoğan'ın eline malzeme veren şeyler gibi oluyor gibi bir hava var. Ama işin aslı nedir diye bakmak lazım. Nihayetinde Sözcü gazetesinin yaptığı bir haber. Kaldı ki mülakatı bulmak öyle kolay değil. İlgililere sordum ben. Mesela AFSV'nin haberi yok böyle bir mülakat olduğundan. Ki böyle bir mülakat olmamış zaten nihayetinde. Olan hadise şu, biraz araştırınca ortaya çıkan hadise şu. Sanırım Yunanistan'dan gelen bir kısım işte çevirmen, orada kitap çevirisi yapan veya değişik işlerle ilgilenen bir kısım insanlar Fethullah Gülen'in Hoca Efendi'nin yaşadığı kampı ziyaret etmek ve onunla görüşmek istemişler. Sağlığı müsait de değil demişler ama en azından kampa kadar gelip oraları görelim de ısrarcı olmuşlar. Kampa, yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yaşadığı yere gittikleri zaman da o an için çok müsait olmasa da Fethullah Gülen Hoca Efendi bir 10 dakikalık bir tanışma şeyi olmuş ve orada da genel geçer bazı şeyler konuşulmuş, yani iyi niyet dilekleri, barıştan yana temenniler vesaire. Gelenler Yunanistan'dan geldiği için konular o etrafta, o minvalde dönmüş. Ve nihayetinde Fethullah Gülen Hoca Efendi hem misafir kabul edecek durumda olmadığı için hem de zaten o gözlem yazısında yazarın anlattığı gibi sağlığına dair şeyleri gizlenmeyecek durum, gizlemiyordu diyor ya, onun gibi. Hem de sağlıkla ilgili şeylerini yükselttiği için 10-12 dakika sonra kendi odasına özür dileyip çekilmişti. Onlar da o ziyarete kalan ikisi de o ziyaretle ilgili gözlemlerini kalem almış. Sözcü gazetesinin dediği hadise bu. Yoksa bu mesele gerçekten bir mülakat verse o kadar mülakat bekleyen gazeteci var, şu var, bu var, neden Yunanistan gibi bir şey ortaya çıkar. Şimdi peki buradaki sıkıntı, problem nedir? Eğer bu bir mülakat değilse bunu kapatalım mı? Bu şekilde olması yeter mi? Yani bu yanlış bilgiyi gidermek için mi yaptım videoyu? Hayır, benim dikkat çekmeye çalıştığım, uzun zamandır dikkat çekmeye çalıştığım iletişim problemine dair yeni bir probleme de işaret ediyor diye düşünüyorum.
Neden? İşte mesela şimdi mesele tek başına Yunanistan mülakatından ziyade böyle bir mülakatla ilgili olup olmadığına veya böyle bir mülakat mı oldu, ziyaret mi oldu, izlenim mi yazıldı filanla ilgili detaylara ancak biraz detaylı araştırma yaptığınız zaman tanıdığınız ettiğiniz varsa, olayın aslını bilen insanlar varsa ulaşabiliyorsunuz. Oysa neden böyle olsun? Çeşitli bu konulardaki iddialar ortaya çıktığı zaman ilgililer bu konuyu netleştirecek sarih açıklamalar yaparak buradaki hikayeyi kontrol altına alabilirler ve güvenli bilgi kaynağı oldukları meselesini izleyicinin, takip eden insanların, meraklıların aklında, zihninde net tutabilirlerdi. Ama öyle olmadı. Onun yerine genelde insanlar Fethullah Gülen Hoca Efendi bir şey yapsa, bir mülakat verse veya bir taziye mesajı, bir mesaj yayınlasa ona bir hikmet bulma, o işte çok iyi yaptı, iyi ki bunu yaptı gibi bir şey olduğu gibi mesela Yunanistan mülakatını verdiğini düşündüğü için işte oradaki mağdurlara faydası olur, ne güzel diye bunu böyle bir mülakat varmış gibi onu övme, haklı bulma yarışına girenler olduğu gibi ya işte böyle bir mülakat varmış da işte Türkiye'deki yani rejimin işine yarıyormuş gibi bakma eğiliminde olanlar da öyle bakmasına sebep oluyor. Yani herkes istediği taraftan bir kulp takmasına imkan buluyor. Bu sahih bilginin olmayışında böyle bir eğilim görüyoruz. Bununla ilgili bir nokta daha sonra söyleyeceğim ama bu iletişim bozukluğuyla ilgili birkaç noktaya daha devam etmek istiyorum. Şimdi son zamanlarda yani bu iletişimin çok önemli olduğu, cemaatin bunca suçlamaya, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bunca ithama maruz kaldığı şu günlerde bu iletişim çok önemliyken bazı meselelerdeki özensizlik gerçekten göze batıcı bir noktaya geldi. Mesela işte bazı konularda dediğim gibi mesela işte mülakat vermediği halde verdiğini düşündüğü zaman insanlar ona işte bak verdi, işte Yunanistan'daki belki geri itmelere faydalı olur diye kulp takarken ve benim bulunduğum bir ortamda tartışmıştık. Ben de işte İngiltere Kraliçesi vefat ettiği zaman Fethullah Gülen Hoca Efendi mutlaka bir taziye yayınlar diye Twitter'da yazmıştım. Yayınlamadı mesela. Bunu mesela tartıştığımız bir ortamda baktım insanlar hani bu enine boyuna tartışılmış, hikmetleri, artıları, eksileri tartılmış da sonuç itibariyle yayınlanmamaya karar verilmiş ve bundan eminmiş gibi bunu savunuyorlar, bunu anlatıyorlar, bunu söylüyorlar. Yani olan hadiseyi hikmetlendirme, anlamlandırma çabası var. Olabilir. Bu konunun önemi yeterince anlatılmamıştır. Belki başka türlü nüksedilmiştir. Belki bir hata olmuştur, düzeltilmesi gereken bir durumdur filan. Öyle bakmıyor. Aynı bunun gibi Bu tarz bazı karışıklıklar var. Bazı meselelerde işte diyelim çok cüzi, küçük, yerel Türkiye ile ilgili bir sel felaketine bir mesaj yayınlarken dünya çapındaki çok büyük hadiselere mesaj yayınlamaması ve bunun gözden kaçtığından mı oluyor yoksa vizyon değişikliğinden, vizyon daralmasından, içe dönmekten mi kaynaklanıyor belli değil. Ama nihayetinde giderilmesi gereken bir iletişim problemlerinden birisi. Bunun haricinde bu sadece bununla ilgili de değil. Mesela işte diyelim cemaat içerisinde önemli insanlar vefat ettiği zaman, diyelim ki Mısır'da Ali Bayram Hoca vefat etmişti. Bununla ilgili bir taziye mesajı yayınlandı. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kaleminden. Daha sonra Güney'de vefat eden işte Ali Kervancı Bey'di zannedersem. Onun vefatı üzerine de bir taziye mesajı yayınlandı. Ama o arada vefat eden yine cemaat için çok önemli olan Mehmet Ali Şengül Hoca için bir taziye mesajı yayınlanmadı. Herkülname'de bir tweet çıktı ama o da Fethullah Gülen Hoca Efendi'den ziyade Herkülname ekibinin yani yazdığı bir şeydi. Böyle bir şey var. Yani kimin için ne yayınlanıyor, ne yayınlanmıyor belli değil. Üçüncü nokta da bunları takip etmek de çok zor. Eskiden fgülen.com'da bulabiliyorsunuz. İşte değişik yerler var. Bu tarz basın açıklamalarını, Türkçe, İngilizce yapılan açıklamaları toparlayan, derleyen. Hala bazıları orada yayınlanıyor. Bazıları AFSV'de yayınlanıyor. Bazıları her ikisinde de yayınlanıyor. Bazıları sadece birinde yayınlanıyor. Ve son zamanlarda bazıları da sadece Herkülname'de tweet olarak çıkıyor. Taziye, bu iki taziye mesajı böyle. Bazılarıyla ilgili de hiçbir şey olmuyor. Yani böyle kritik bir dönemde cemaatin içinde ne oluyor, ne bitiyor, neyle ilgili mesaj var, neyle ilgili mesaj yok, bunların spesifik özel bir anlamı var mı, yok mu? Neden Mehmet Ali Şengül Hoca için diyelim ki vefatında bir taziye yayınlanmadı da diğerinde yayınlandı gibi meseleler kafa karıştıracak bir noktaya geliyor. Bu da tamamen iyi iletişim stratejisi izlenmediğinden, yoksa ben bu konuyu dile getiriyorum diye değil. Yani dışarıdan takip eden herkesin gözüne çarpıyor yani. Şimdi kısacası ortam karışık, bir sürü iddialar var, bir sürü tezvirat var, yalan dolan var. İletişime en çok dikkat edilmesi gereken noktalarda cemaatin en basit bir yanlış anlaşılmayı gidermek için bile çok çaba sarf etmediğini, çok önemsemediğini düşünüyorum, görüyorum. Yani hastalığına dair haberler verilirken sağlığı iyileştiği zaman veya işte değişiklik olduğu zaman veya basında çıkan şeyleri yalanlama veya doğrulama üzerine çalışılırken veya bir basit manada bir gazeteye mülakat verdi mi yoksa bir ziyaret oldu da onunla ilgili gözlemler mi yayınlandı gibi mevzuları kim açıklığa sarahate kavuşturacak, açıklığa kavuşturacak? Bundan kim sorumlu? Buradaki yanlış anlaşmaları kim giderecek? Belli değilmiş gibi gözüküyor. Hikayeyi kontrol etme çabası yok. Yani hikaye zaten oluyor. Bir şeyler cereyan ediyor, bir şeyler oluyor veya olmuyor, bir şeyler iddia ediliyor. Buralara dahil olup bu hikayeyi kontrol etmesi gerekir, açıklığa kavuşturması gerekir ve güvenilir bilgi kaynaklarının hala cemaat içerisindeki çeşitli kurumlarda olduğunu göstermesi gerekirken bu konularda da bir dikkatsizlik, dağınıklık olduğunu gözlemliyorum. Bence Yunanistan heyetinin ziyareti hem plansız gerçekleşmesi, son dakikada Fethullah Gülen Hoca Efendi ile görüşmeleri hem de bununla ilgili yazdığı izlenim haberlerinin basında bir mülakat olarak yansıması ki bir sürü gazeteci aslını araştırmıştır, araştırmamıştır bilmiyorum ama yıllardır mülakat bekleyen insanlar böyle durumlarda muhtemelen öfkelenebilir, kızabilirler. Ben 10 sene önce, 5 senedir bekliyorum, sağlığı iyi değil diye bana fırsat verilmedi. Yunanistan'a mülakat vermiş gibi düşünebilir. Buna benzer şeylere ben rastlamıştım yani. BBC mülakat yaptığı zaman. Böyle bir sürü şeye sebep olan, yan etkileri olan bir iletişimsizlik probleminin devam ettiğini görüyorum. Bu iletişim karmaşası sadece taziyelerle sınırlı değil. Ne bileyim, Salman Rushdie'nin başına gelen saldırıyla ilgili AFSB bir açıklama yayınladı. Ben ilk başta Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin açıklaması zannetmiştim ama AFSB'nin açıklaması, Fethullah Gülen Hoca Efendi bir açıklama yapmadı. Veya işte diyelim İran'da gelişen hadiselerle ilgili bir açıklama, bir beyanat olmadı. Bütün dünyanın bir manada pozisyon aldığı hadiselerle ilgili bir şey olmadı. Sanki bu tarz önemli şeyler önemli gözükmüyor veya arada kaynıyor gibi bir his var. Böyle bir karmaşanın kurbanı oluyor gibi gözüküyor. Umarım en kısa sürede bu tarz meselelerin özellikle bu zamanda ne kadar önemli olduğuna dair bilinç gelişir, bir faydası olur diye ümit ediyorum. Özetle Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Yunanistan'dan bir grup tarafından ziyaret edilmesi ve bu ziyaretin basına bir Yunanistan mülakatı olarak Sözcü Gazetesi tarafından yansıtılması meselesinin aslını anlatmaya çalıştım. Ama bunun altında yatan bu iletişime dair problemlere dikkat çekmeye çalıştım. Bu karmaşa, hangi mesajlar, nereden veriliyor, kim veriliyor, tasihler neden vaktinde, zamanında yapılmıyor, doğru bilgi akışı neden sağlanmıyor? Bütün bunlar cemaatin acaba küresel ölçekte gündemden sapıp tamamen böyle Türkiye ölçeğine daraldığı, Türkiye içine daraldığına dair bir şeyin işareti midir diye bazı konulara dikkat çekmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Katılıp katılmadığınızı yorum kısmında siz de yazabilirsiniz. Belki ben çok büyütüyorum bu meseleyi, her seferinde dikkat çekiyorum. Belki sizin de ekleyeceğiniz şeyler vardır. Onları da yorum kısmında okumak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler.